Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kolda sinir sıkışması dediğimiz dirsekte sinir sıkışması da deniyor. E, kubital e, tünel sendromu e, diye bir hastalık var. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Yine bunu e, kupa masajıyla yapacağız inşallah. Öncelikle arkadaşlar kolumuzu iç tarafını bizim yine e, özel kremimiz var. Onunla bu şekilde komple yağlıyoruz. Masaj yapıyoruz aynı zamanda. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Doğal yağlardan soran arkadaşlar var yine. Arkadaşlar öncelikle e, bir hazırladığımız pamuk, kolonyalı pamuk. E, dediğim gibi ispirto da olabilir ama bunun haricinde şeyler kullanmayın. Yanıcı madde. E, ve bu işi bilen kişiler yapsın. Bunu ateşledikten sonra arkadaşlar bu şekilde kolumuza atıyoruz ve yukarı aşağı masaj yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bileğe kadar iniyoruz. beş dakika kadar masaj yaptıktan sonra arkadaşlar diğer kupalarımızı kolumuza, dirseğimize yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Kupalarımızı dirsekten itibaren, dirseğin üst kısmından itibaren bileğimize kadar yerleştirdikten sonra arkadaşlar yaklaşık beş dakika kadar bekleteceğiz. Bu arada e, dediğim gibi bunu siz e, yani bir eğitimini almadan, bilgi sahibi olmadan denemeyin. E, kuru kupayla yapabilirsiniz, plastik kupalarla. Ama ateşli kupayı denemeyin. İnşallah bunu e, başka bir insanın yardımıyla da yapın. Bunu uyarı olarak söyleyeyim arkadaşlar. Ancak e, bu kolda sinir sıkışması, dirsekte sinir sıkışmasının e, son derece faydalı bir e, metottur. Bunu haftada bir iki kez yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi beş dakika öncesinden bir masaj yapın. Daha sonra e, kupaları yerleştirin ve beş dakika kalmasını sağlayın bu şekilde. Allah'ın izniyle bütün ağrılarınız geçecektir. Bunu üç dört seans yaptıktan sonra tamamen geçecektir. E, kuru kupalarla yapın, e, plastik kupalarla yapın evde. O da aynı işlevi görür. Yani ta, cam kupa kadar olmasa bile belki birkaç seans daha fazla yaparsınız. Ama e, el alışkanlığınız varsa yapabilirsiniz. Yaklaşık beş dakika kaldıktan sonra arkadaşlar kupaları çıkarabilirsiniz bu şekilde. Yine böyle hafif masaj yaparak.
Kızarmasının hiç önemi yok arkadaşlar. Buradaki siniri bu şekilde rahatlatarak bu rahatsızlıktan inşallah kurtulacaksınız. Şimdilik bu kadar videomuz. Selamünaleyküm.